Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna ordusu bugün sürprizlerle uyandırdı herkesi. Evet, Ukrayna yeni aldı teçhizat. Füzeler. Size demiştim. Daha uzun menzilli füzeler geldi. Ve birçoğu şu anda kullanılacak demiştik. Ayrıca Rusya'ya karşı daha atak bir proje izliyor Ukrayna ordusu. Çünkü Rusya'nın Putin'in masaya gelmesi ancak güçlü olur. Rusya ne sözden, ne laftan, ne de öğütten anlar. Rusya tokattan anlar. Evet, Ukrayna ordusu Rusya-Ukrayna sınırına yakın bir konumda bulunan Bryansk'te vurulan petrol deposu dedikleri de 150 kilometre. Evet, pek de yakın değil açıkçası. Bunun yanında Ukrayna'ya savaş alanlarına askeri teçhizat götüren Rusların ikmal trenleri vurulmaya başlandı. İstihbarat nereden dersiniz? Tabii ki Amerika'dan. Amerika Birleşik Devletleri hangi trenin nereden geldiğini, ne şekilde geldiğini söylüyor ve füze ateşleniyor. Muazzam bir isabet oranı. Evet, Rusya'nın en büyük kalbi diyeceğimiz petrol tesisleri vuruldu. Evet, gönüllerinde Tovuz'u vurmak vardı ama şimdi kendi başlarına geldi. Rusya'nın en büyük petrol boru hatlarının geçtiği, petrol ikmal hatlarının olduğu bu tesisler vuruldu değerli izleyenler. Rusya'nın bu kabusta uyanması, Rusya'nın bu stresle uyanması yeter zaten. Petrol ambargosuna gerek yok. Petrolü götürecek bütün boruları vurduğunuzda Rusya çaresiz pes edecektir. Evet, kendi Ukrayna şehirlerini vururken şimdi kendi şehirleri vuruluyor. Yani Rusya ektiğini biçiyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Yardımcısı Türkiye ile yeni nesil SİHA'lar üreteceklerini belirtti. Evet, yeni nesil SİHA'ları çok yakında bu senenin sonuna kadar üreteceklerini söylediler. Yani ne kadar savunma anlamında, hücum anlamında ne kadar etkili bir silah olduğu Bayraktar'ın anlaşıldı değil mi? Şimdi yeni nesil silahlardan kasıt jetler mi üretilecek? Yani insansız jetin bir kısmı da Ukrayna'da mı üretilecek? Evet, bu çok önemli bir adım. Bu kareyi görüyorsunuz değil mi Mariupol'u? İşte Ermenilerin akıl hocası Ruslar, medeniyet düşmanı Rusya, medeniyetlerin ve insanlığın, sivil insanların düşmanı Rusya, işte girdiği yerleri böyle yapıyor. Her zaman söylüyorum, artık Rusya'nın dünya tarihinde güçlü bir askerinin olmaması gerekiyor. Güçlü bir ordusunun olmaması gerekiyor. Dar ve sıkışmış bir bölgeye sıkıştırmalılar. Bu kadar geniş topraklar bunlara fazla. Ayrıca bunlar parayı, bunlar orduyu kurdu mu rahat durmuyor. Şekil A'da görüldüğü gibi. Bu kare size nereyi hatırlatıyor? Bu kare bana yok edilen Ağdam'ı hatırlatıyor. Ağdam böyle haldeydi. Yani Ermeniler ve Ruslar aynı, evet aynı görüşe sahip. Gördüğünüz gibi Ağdam'daki yapılan bu talan, Gördüğünüz gibi Ağdam'da yapılan bu talan şu anda Mariupol'da gözüküyor. Gerçekten Rusya dünyada güçlü bir devlet olarak kalmamalı. Evet, Ukrayna ordusu Herson bölgesindeki Kselivka ve çevresindeki yerleşimlerde ilerleyerek kontrolü sağladı. Herson şehir merkezine gitgide yaklaşılıyor. Evet, gördüğünüz gibi Herson şehir merkezine gitgide yaklaşılıyor burada. Yerel kaynakların iddiasına göre Rus ordusu ve ayrılıkçı güçler İzyum doğusundaki Lazova ile güneyindeki Kurulka'da kontrolü ele geçirdi. Tabii ki yerel kaynakların iddialarına göre Kurulka'da kontrolü ele geçirmişler. İzyum hattından içeri girerken İzyum'un doğusunda, evet İzyum'un doğusunda Lazova ile Kurulka'da, evet güneydeki Kurulka ve İzyum'un doğusundaki Lazova'da kontrolü ele geçirmişler. Burada tabii ki karşılıklı salvolar var. Ukrayna'da yaşanan savaş ikinci ayında Rus ordusu Ukrayna'nın doğusunda gitgide kapanan bir hilal oluşturuyor. Ukrayna'nın arazi şartlarının düz olması, nehirler ve ormanlık alanlar dışında bir engel olmayışı Rus ordusunun hızlı olmasında çok etkili. Bir de son bir haftadır gözle görülür değişim var. Ele geçen esir alınan Rus askeri neredeyse yok. Ruslar hava aracı kaybetmiyor. Buna rağmen ilerleme var. Hava şartlarında artık Ruslar için daha elverişli. Terk edilen araç görüntüleri de kalmadı. Ukrayna yeni bir şey yapmazsa rüzgar tersine dönme riski var. Yani Ukrayna'nın farklı metotlar denemesi lazım. Gerçekten doğru. Bu tespitlere katılıyorum. Ruslar bizim Libya'da ve birçok bölgede yaptığımız taktikleri deniyorlar. Hilal taktiği. Gördüğünüz gibi hilal taktiğiyle iş götürüyorlar. Karabağ'da ve birçok bölgede hilal taktiği uygulandı ve çok da başarılı oldu. Ayrıca Rus ordusu Kirivi'yi Rih bölgesindeki yönümüzde saldırgan bir saldırı oluşumu oluşturuyor. Evet, saldırmaya hazırlanıyor. Önümüzdeki günlerde onların da saldırıya geçmelerini bekliyoruz. Tekrar söylüyorum. Kirivi bölgesindeki evet bir saldırı oluşumu oluşturuluyor ve önümüzdeki günlerde saldırıya geçmelerini bekliyoruz diyor. Evet, şu anda Kirivi bölgesi Ruslardan bir saldırı bekliyor ama ben başarılı olacaklarına inanmıyorum. Putin buradan eli boş dönecektir. Evet, Çavuşoğlu'nun dün yaptığı bozkurt işareti hala hafızalarımızda. Ermeni çetelere karşı bozkurt işaretiyle gereken yanıtı en güçlü şekilde vermişti. Gerçekten bu kare hoşuma gitti ve şimdi sizlere gösteriyoruz. Evet, bu kare çok önemli. Bu kareyi Ruslara, bu kareyi herkese gösterelim. Bu kareyi düşman olan bize herkes görsün. Bu karede Türk'ün gücü var. Bu karede bozkurt var.
Evet, Zelenski Blinken ve Augustin'le görüşüyor. Şu andaki karelere bakın isterseniz. Evet değerli izleyenler, şu anda görüntülerde Blinken ve Zelenski görüşüyorlar. Evet, bu görüntülerde karşılama var ve bu karşılama sonucunda Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı ve Savunma Bakanı Kiev'de. Gerçekten mutlu Ukrayna heyeti. Ukrayna heyeti çok mutlu. Evet, şu anda gerçekten mutlular. Özgüven kazandılar. Evet. Ukrayna heyeti ağzı kulaklarında. Augustin şöyle bir, evet, dev gibi bir güven veriyor. <laughs> Sıcak bir tokalaşma var. Augustin'in cüssesi zaten yetiyor. Rusya'ya Augustin'i yolla tek başına gerekeni yapacak gibi duruyor. Evet, gerçekten bu kareler oldukça mutlu edici Ukrayna heyeti için. Evet, gördüğünüz gibi Ukrayna Savunma Bakanı sarılıyor Augustin'e. Evet, sarıldı. <laughs> Gerçekten sıcakkanlı birisi ve çok çektiler, çok sıkıntılar çektiler. Ve bu sıkıntılar artık dediğiniz gibi kapanmaya başlıyor ve Ukrayna heyeti Amerika Birleşik Devletleri'nden şu anda önemli işler isteyecek. Gerçekten güzel bir an. Niye? Rusya'yı çatlatmak için, Rusya'yı patlatmak için, Rusya'nın tabii ki burada ben her şeyi yaparım mantığını kırmak için. Bunun için seviniyoruz. Ukrayna düşerse Karadeniz sıkıntıya düşer. Ukrayna düşerse Karadeniz'in çevresindeki ülkeler sıkıntıya düşer. Bunları düşünmemiz lazım. Bunları değerlendirmemiz lazım değerli arkadaşlar. Değerli izleyenler, bu bakış fena bir bakış. Bu bakış Zelenski'nin bakışı Putin'e. Evet, Zelenski Putin'e bakıyor. Canına okuyacağım der gibi. İnanılmaz bir bakış. Bu bakış güç bende bakışı. Bu bakış nerede kalmıştık bakışı. Blinken ve Augustin de Zelenski'nin yanında, evet, Putin'e seni yeneceğiz diyorlar. Moralliler, moralliler. Zelenski de bir sinir boşalması yaşıyor. Sıkılmış, bunalmış ve sonunda en çok destek beklediği ülke Savunma Bakanı ve Dışişleri Bakanı ile yanında. Gerçekten bu onlar için çok önemli. Bu onlar için çok önemli. Bu kare NATO'nun yıkılmadığının göstergesi. Bu kare Rusya'nın artık buranın tek sahibi olmadığını, her dilediği ülkeyi işgal için emperyalleşemeyeceğini gösteriyor. Rusya'nın motorları soğuyacak. Çok az kaldı.
Evet, belli bölgeler vuruldu. Yaklaşan trenler, ayrıyeten önemli petrol tesisleri, yani ağır silahlar gelmeye başladı. Ukrayna istediği şehri vuracak kapasiteye ulaşıyor. Ukrayna'nın savaşma azmi Amerika'yı da heyecanlandırdı. Gerçekten Rusya sahada çuvallıyor. Ekonomik anlamda güç kaybediyor. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin işine geliyor. Gördüğünüz gibi bu kareler anlamlı kareler. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.